Benim duyuma göre e, çalışmaya gittiler de benim hanımla ev temizlemeye. Oradan işte ev temizlerken bizim yeğen balkonda oynuyormuş. O anda annesi içeri girmiş. Benim hanım da agel demiş. Git, gitmiş çocuk yok. O anda bakıyor çocuk yok. Camdan aşağı düştü, aşağı düştü, düştüğünü görmüşler yani. Yattığını başka bir şey o kadar.
Ailenin tek çocuğu herhalde değil mi sizin?
Evet, tek çocuğu. Yani üç ölüm çocuğu.
E, kaç yaşındaydı?
İki buçuk.
Temizliğe gittikleri evde mi çocuk düştü, kendi evlerinde mi?
Başka evde.
Kaçıncı kattan düşmüşler?
Dördüncü kattan.
Balkonundan mı, evin camından?
Balkon camından. Ha, balkon camından. Biz de korkunun dolayı balkonu kapattık. Yani balkon kapısını kapattık. Balkon salmıyorduk. Ama e, tek bir Allah'tan yapacak bir şey yok. Yani o da öbür tarafta balkondan düştü. Efendim. Temizliğe gitti evde.
Orada balkonda korkuluk yok sanırım herhalde.
Balkon varmış, cam kırılmış. Camın biri kırıkmış herhalde, fark etmemişler.
Hı hı.
O da ufak olunca herhalde ya dengesini kaybetti, düştü. Cam yani kırık yok mu şeyde yani. Kırık olsa yerde cam kırık olur derlerdi. Bu da yok. Şeyli. Aralı hani aralı yani bir tek yokmuş herhalde, kırıl, kırılmış ya, değişmemiş.
Aralı mı aralı mı?
Değişmeyince
Kendisi de mi dördüncü katta oturuyordu? Cam balkonluydu.
e, kendi döndü kat. Evet. E, kendimiz balkon kapısını açmadık, hiç açmıyorduk. Kapatıyoruz yani.